Evet, merhabalar, nfs Most Wanted İstanbul Redux moduyla kariyer serisinin birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En baştaki BMW ile yaptığımız yarışları geçtim. Araba alma aşamasına kadar geldim. İlk arabamızı alacağız. Sizlerden ricam, videodan keyif alıyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdi mod dolayısıyla modlu arabaları kullanalım. Oyunun hiçbir orijinal arabasını kullanmayı düşünmüyorum. Zaten çok fazla modlu araç var. Bunları deneyimleyelim. A85 var. Alfa 159'umuz var. Honda Civic, Fiat Tempra, 131'imiz var, Tospa'mız var. Toyota Yaris istemiyorum. 106 olabilir. Samara olabilir. Citroen istemiyorum. Focus çok yükselmedim. Scirocco olabilir. Geri kalanı kapalı. Sorarsanız gönlüm yani bir Alfa ya da şöyle Civic'le başlamaktan yana. Civic de çok ucuzmuş, 13.000. Tempra 16.000. Yani 131 ile de başlanabilir. Tempra ile de başlanabilir. Bilemedim. 159 değil de bir Civic'le selamünaleyküm diyelim, bir giriş yapalım. Bakarız. Mia'nın konuşmasını geçiyorum.
So you found it all right. What do you think?
Geçiyorum yine Mia aşamasına. Ve Sony'nin yarışlarıyla oyunumuza başlayalım. Yapay zekada sıkıntım var. Sonradan mı açılacaklar? Ya kalkış için sıkıntı var ama sonradan açılırlar mı acaba? Modu tanıtırken şey yaptığımızda, normal hızlı yarış yaptığımızda kariyer dışı yapay zekada herhangi bir sıkıntı yoktu. Şu an gidemiyor ikisi. Bir tanesi geliyor. Bir tanesi kaldı öyle. Yani diğerinde çok geldiği söylenemez ama en azından arabası yürüyor. Bakalım, belki bu yarışa özel bir şeydir. Ha, Blacklist şeylerinde sıkıntı olmasın yeter. Blacklist yarışlarında. Umarım böyle bir sıkıntı Blacklist yarışlarında yoktur. Evet, bedavadan bir yarış. Yapay zekada gerçekten sıkıntı var. Umarım sadece bu yarış içindir ya. Şimdi bahsetmek istediğim bir konu var. Normalde bu konuya hiç girmeyecektim. Böyle isim isim verip drama da olsun istemiyorum. Dramayla işim yok. İsim vermeyeceğim. Çok da detay vermeyeceğim. Kendisi zaten bizi izliyor. Yorumları takip ediyor. Sözüm ona ki hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Kendisi zaten dinleyecek. Sözlerine ulaşacak. Buranın izleyicilerle çok alakası yok. Sözüm tamamen şahsi. Yani içerik çalmak hakkında bir sıkıntımız var. Yani en basitinden yapma deyip kısa kesebilirim ama şunu belirtmek istiyorum. Şimdi içerik kopyalamakla çalmak aynı şeyler değil. Benden, ben senden, X bir kişiden, biz, sen, ben, o, X bir kişiden, bir yabancıdan, bir Türk'ten bir içerik görüp bunu kendi kanalımıza, kendi yorumumuzla, kendi tarzımızla, kendi izleyicilerimize buluşturmamızda hiçbir sıkıntı yok. Fakat bir kanalın videolarını gezip, yorumlarını gezip yapılması planlanan bir içeriği o kanaldan önce yapmak İçerik hırsızlığıdır. Video çalmaktır. Çünkü onu sen yaptığın zaman ben yapamıyorum. Ha yaparım ama yani yapılmış oluyor zaten. Ve hani yapılmış olmasından da ziyade bu sefer benim yapacağım içeriği ben senden görmüş de yapmış gibi duruma düşeceğim bir. İkincisi olayın aslını bildiğim için hevesim kırılıyor. Hevesim kırılıyor derken şöyle, bu heves kırılma şey olarak anlama. Böyle hevesi kırılıyormuş daha çok yapayım. Yani yılmıyorum. Yıldığım için demiyorum. Hevesim kırılıyor derken o videoyu yapmaktan ben vazgeçiyorum. Senin olsun. Ama hani insanlığa çağrı, insanlığa davet, bunu yapma bence. Hoş bir şey değil. Yani dediğim gibi bir içeriği görürsün. Birisi bir içerik yapmıştır. Türk, yabancı, sen ben o fark etmez. Bunu kendi kanalında yorumlamak istersin. Aynı içeriği kendi tarzında, kendi kanalında bulunmasını istersin. Okey, bunda hiçbir sıkıntı yok. YouTube'da zaten işler böyle yürüyor. Ama dediğim gibi kanalın videolarını gezip, yorumlarını gezip benim bu videoda söylediğim bir şeyi 3 gün sonra kanalında görmek, yani bir dedim tesadüftür. 2 Allah Allah, 3 yok artık, 4 yani suyunu çıkardım baba. Harbiden suyu çıktı. Bunu söylemek zorundayım. Hiç böyle dramalara girmeyecektim. Drama seven bir insan değilim. Umurumda olmaz. Ama ortada bir içerik hırsızlığı var. Bunun adı içerik hırsızlığıdır. X bir içeriği kopyalamakta dediğim gibi hiçbir sıkıntı yok. Ama fırsat kollamak, yorumlarda gezmek, video içerilerinde konuşulan, söylenilen oyunları, içerikleri tutup da hadi bundan önce yapayım kafasına girmek bence ayıp. Yani o yüzden bence bunu yapmayalım ya. Tatlı tatlı işimize bakalım. Yani bir oyun söylemişim, tamam mı? Burada videoda bir oyun söylemişim. Abi oyunla alakan sıfır. Sıfır ya, oyunla alakan sıfır. O oyun sende yok, tamam mı? İnceledim. O oyunun yani yok sende. Nereden esti de aklına ben onu söyledikten bir hafta sonra o içerik o kanala nasıl geldi? Yani bir tamam tesadüftür, az önce söylediğim gibi. Bir hadi lan tesadüftür dedim. İki oldu neyse dedim. Üç Allah Allah demeye başladım. İçerik tarzları değişti. Dört direkt ondan sonra söylediğim ve senin kesinlikle tarzın olmayan, kanalında alakası olmayan içeriği hop kanalında görüyorum. Yani ayıp babacığım. Yani dediğim gibi bu bir süredir devam ediyor. Konusunu hiç açmak istemiyordum. Artık dediğim gibi suyu çıkmaya başladığı için arkadaşlar da bizi takip ediyor. Videoları izliyor, yorumlarda dolaşıyor. En azından bunu da görecektir. Belki hatasından vazgeçer. Bunu yapmaktan vazgeçer. Ben üstüme düşeni yapayım. Uyarımı geçeyim. Yani bu tehditvari bir konuşma değil. Dediğim gibi istersen yapmaya devam et. Ama etik değil, doğru değil, güzel değil, yakışan hareketler değil. O yüzden ben uyarımı yapayım. Sen yine kendi inisiyatifinle karar ver. İster yapmaya devam et, ister hatandan vazgeç. Tamamen senin takdirine kalmış bir durum. Evet, oyunumuza dönecek olursak. Ha, bu arada gönderdiğin dislike'ları da onları da yapma bence. Sabit iki tane adamı var. Ya kendin atıyorsun ya da adam gönderiyorsun. Tam iki tane. İkiden fazla değil bak. Az da değil, fazla da değil. Tam iki tane.
Ya kendin geliyorsun ya da birilerini gönderiyorsun. İstersen onları da çek üstünden. Onun dışında oyunumuza dönecek olursak sevgili arkadaşlar. Eğer bu hazırlık yarışlarında yapay zeka böyle devam edecekse bence direkt blacklist yarışlarına atlayabiliriz. Aralarda tadımlık normal hızlı yarışlara gireriz. Kariyer dışı. İşte atıyorum 2-3 yarış yaparız. Arkasına bir blacklist yarışı patlatır. Bölümü sonlandırırız. Bu şekilde de yapabiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi modda kariyer bölümünde ve yapay zekada sıkıntı var. Umarım blacklist yarışlarında yoktur. Onlar düzgündür diye umuyorum. Ama normal yarışlarda sıkıntı var. Keşke bunun mod tanıtım aşamasında fark etseydik. Ama normal yarışa girdik. Orada sıkıntı yoktu. Çatır çatır yarışıyorlardı. Ama kariyerde sıkıntı var. Keşke bunu mod tanıtım videosunda görseydik. O zaman belirtirdik. Burada sıkıntı varmış diye indiren insanlar da ona göre indirirdi. Eğer ilk videoyu izleyip bunu da izleyenler varsa kusura bakmayın abi. Eğer indirdiyseniz böyle bir sıkıntıyla karşılaşırsanız benim de haberim yoktu. Bana da yeni sürpriz oldu. Ha, bir noktada zaten tamamen eğlence için oluşturulmuş bir mod. Bazı trollükleri var zaten. Müzikler falan efsane. Cengiz Kurtoğlu falan var içinde. DJ Akman falan var. Yani girip kafa dağıtabilirsin. Normal girip 3-5 yarış yapıp çıkacaksan yine oynayabilirsin. Ha, kariyer yapmak istiyorsan maalesef ki abi uygun değilmiş. Ben de yeni öğrendim. Eğer bunun için heveslendiysen ben bununla kariyer yapayım diye hevesin kursağında kaldıysa tekrardan kusura bakma. Şu vatandaşın şeyini de bitirelim. Polis charge point görevlerini de bitirelim. Bir bakalım kendisi sağlam mı? Orada da sıkıntı var mı? Serinin geri kalanı için ona göre hareket edelim. Eğer blacklist yarışlarında da sıkıntı varsa, blacklist üyeleri de sıkıntılıysa yani bir süre 2-3 bölüm normal yarışlardan yaparız. Ara ara girer yarış marış yapar çıkarız abi. Seri olmaz. Kariyer serisi olmaz bundan böyle devam ederse. Yani Blacklist'in kendilerinde de sıkıntı varsa. Eğer yoksa dediğim gibi gider normal yarışlar yaparız kariyer dışı. Random yarışlardan. Arkasına bir de Blacklist yarışı patlatırız direkt. Hazırlıklarını atlarız. O şekilde bir yol izleriz. Hepsi tamamen birazdan Sony'nin performansına bağlı 15 numaranın. Şimdi bir 4 dakikadan önce kurtulma görevi var. Bir de 2 dakikadan fazla kaçma görevi var. Şöyle yapabiliriz aslında. Bir arabaya çarpıp o görevi tamamlayıp şimdi polisten kurtulursak iki görev tamamlamış oluyoruz. Evet, ne durumdayız? İşler tamam. Toplam 20.000 bounty istiyor. Bizde 16.000, 17.000 var. Sen ne veriyorsun? 4.000. Tam tamına kurtarıyor. 130'a gelişmemiz gerekiyor burada. Evet, umarım sağlamdır ya. Hevesimiz kursağımızda kalmasın. Lütfen gel.
Maalesef. Kariyer serisi yalan olur arkadaşlar. Aha geliyor. Canını yerim gel. Gel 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 gel. Kaza yaptı. Şu an normal her şey. Güzel, sonradan açıldı. Ulan kariyerimiz başlamadan bitiyordu ha. Peki yarışların en başında yapay zekanın kendine gelmesini beklesek? Biz basıp gitmeden. Yani ay ya da ay diyeceğiz, yapacak bir şey yok. Madem sonradan toparlıyor, kendine geliyor. Başlangıçta sıkıntı var. Bir yine de çok gelemiyor gibi. Az önce bir en başta yanımıza yaklaştığında çok güzel geldi. Sonra bir yavaşladı gibi yine. Yani biz çok hızlı değiliz. Ki yapay zeka zaten hani bizim arabamıza göre şekilleniyor. Acaba Civic mi bozuk lan? Ne bileyim, bu mu bug'a sokuyor bir şeyleri? Yani çok zor öyle bir ihtimal ama aklıma da gelmiyor değil. Bak burada çok güzel geliyor. Bir yerde açılıyor, bir yerde tıkanıyor abi. Yapay zeka. Şu yarış bitsin, bir şey deneyeceğim. Bizim arabayı bir değiştirelim. Bir şeye döneceğim. Stok arabaya döneceğim. Oyunun kendi arabalarından birini alacağım. Bir de onunla 14 numaranın bir hazırlık yarışına girelim. Bakalım bir yapay zekada bir düzelme olacak mı? Yani bu sıkıntı sadece kariyerde olmaz. Şimdi tanıtım videosunda ne yaptık? Normal yarışlara girdik. Random yarışlara, hızlı yarışa. Hiçbirinde böyle bir sıkıntı yaşamadık. Yapay zeka basıp gidiyordu. Gayet çekişmeli geçiyordu yarışlar. Kanka sana çarpsam bir tane. Bu arabadan olduğuna inanıyorum ya. Şu yarışı hızlıca bitirelim vakit kaybetmeden. Boşuna siz de sıkılmayın. Bir aklımdakini bir yapayım ben. Farklı arabaya geçeceğim. Çünkü genel olarak yapay zekada sıkıntı olsa normal hızlı yarışlarda da olur abi. Neden sadece kariyeri etkilisin ki? Mesela modun tanıtım videosunda Civic'le oynamadık hiç. Ama yine modlu arabayla oynadık. Recep İvedik arabasıyla yarıştık. F1 aracıyla yarıştık. Tofaş'la yarıştık. Hepsinde normaldi. Yani kariyere başlarken ne gidip bug'lı arabayı seçtiysem gerçekten sadece benim başıma gelebilecek olay abi bu. Şu yarışı hızlıca bitirelim. Hemen farklı arabayla denememizi yapalım. Sonra neyin ne olacağına, akıbetine karar veririz. Şu kamera sallantı efektini kapatabilirsem kapatacağım abi. Seriye devam edersek eğer. Kestirmelere girdiğimizde kameranın sallanması mide bulandırıyor. Aranızda etkilenenler vardır. Çok hoş olmamış o. Bu videoda elimden geldiğince ara yollara girmemeye çalışacağım. Evet. Bu arkadaş tamam. Ah be, tadımız kaçtı oğlum. Umarım Civic'le alakalıdır. Bir önceki serinin laneti devam ediyor mudur? Ediyor abi. Arabasını da almamız güzel oldu. Biz sürerken bir sıkıntı var mı? Ona da bakmış oluruz. Şimdi canımın içi. Bana şu Golf'ü bir ver. Bakalım araba yürüyor mu?
Araba yürüyor abi. Kafasının üstünde bir kare var ama. Dur şimdi, o dert değil. Bu arabayla yarışmayacağız zaten.
Channel 3 be advised, a street racer has just been reported southbound on state.
Biz şuradan bir başka araba alalım. Yarış yaptıklarımızdan açık bir şey var mı? Biz açılmış mesela. Biz çok güzel bir test aracı şu an. Çünkü hızlı yarış yaptık dün bizle. Tamam, araba daha bir sıkıntı. Civic'te sıkıntı. Bazı arabalar sıkıntılı. Şeyde garajda bu arada biz çok hızlı abi. Ama işte şeyin güzelliği oyunu bozmuyor. Yapay zeka da bize göre şekillendiği için mesela arkamızdan takip ediyorlar. Ama biraz daha dengeli olsaydı keşke be. Arkamızdan takip ediyorlar diyorum. Kilitlendi abi hepsi. Kaza mı yaptılar orada? Araçlar biraz daha dengeli olsaydı keşke. Yani stok pistle 130, 240, 250'ye kadar yolu var. Çok hızlı. Evet ve yapay zekadan da kopuyoruz abi. Valla serinin akıbetine siz karar verin arkadaşlar. Ben bilemedim. Tadımız bir miktar kaçtı. Araçlar çok hızlı, çok güçlü. Yani şu arabayı upgrade etmeye bile gerek yok. Al bununla direkt gazorla yarış. Dediğim gibi serinin akıbetine siz karar verin. Bununla kariyer yapalım mı yapmayalım mı? Yorumlarınızı yazın. Ben birinci bölümü paylaştıktan sonra ikinci bölümü çekmek için ya da çekmemek için yani bir es vereceğim. Normalde ben şimdi birinci bölümü sonlandırınca direkt ikinci bölüme geçerim. Normal rutinim. Çekersem 3'ü çekerim. Ama bunda es vereceğim. Yani diyeceğim ki şeyi kullanalım. Oyunun normal kendi arabalarını kullanalım. Bu sefer de modun amacı ortadan kalkıyor. Modlu arabalarla oynasak yapay zeka yetişemiyor. Böyle bir muallaktayız. Bence bu videoyu daha fazla uzatmayalım. Bir karar verin. Bana bir fikir verin. Yorumlarda belirtin. Modlu arabalarla devam edelim olduğu gibi bir seçenek. Modsuz arabaları kullanalım bir farklı seçenek. Abi bu modu sal, normal Most Wanted'a dön. Zaten yapacağımız bir seri vardı. Para harcamadan Most Wanted bitirme serisinden sonra. O videonun yorumlarından bir farklı sonraki serinin ne olacağına karar vermiştik. İşte NOS kullanmadan ve tek bir arabayla Most Wanted'ı bitirmeye çalışacaktık. Bunu salıp ona dönebiliriz. Bunlar bütün kombinasyonlar. Siz bir karar verin. Tamamen size bırakıyorum. Bana da bir fikir verin. Ona göre bakarız. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Bu videodan keyif almamış olabilirsiniz. Ama yine de destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Artık sonraki bölümde ya da başka videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.